Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş. Eşini gaip eyleyen bir kuş gibi kar, geçen eyyam-ı nevbaharı arar. Ey kulubun sürûd-u şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası. Kapladı bir derin sükûta yeri karlar ki hamuşane dembedem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenah-ı melek gibi kar seni solgun hadikalarda arar. Sen açarken çiçekler üstünde ufacık bir çiçekli yelpaze, naaşın üstünde şimdi ey mürde, başladı parça parça pervaze karlar ki semadan düşer düşer ağlar. Uçtunuz, gittiniz siz ey kuşlar, küçücük sersefit baykuşlar gibi kar sizi dallarda, lanelerde arar. Gittiniz, gittiniz siz ey mürgan. Şimdi boş kaldı serteser yuvalar. Yuvalarda yetim-i biefgân. Son kalan mavi tüyleri kovalar karlar ki havada uçar uçar ağlar. Destinde ey sema-i şita tude tudedir. Berk-i semen, cenah-ı kebuter, sebah-ı ter. Dök ey sema, revan-ı tabiat gunudedir. Haki siyahın üstüne safi şüküfeler. Her şahsar şimdi ne yaprak ne bir çiçek, bir tude-i zilal-i siyehreng-ü naümit. Ey dest-i asuman-ı şita, durma, durma çek. Her şahsarın üstüne bir sütre-i sefit. Göklerden emeller gibi rizan oluyor kar. Her suda hayalim gibi puyan oluyor kar. Bir bad-ı hamuşun peri safında uyuklar tarzında durur bir aralık. Sonra uçarlar. Soldan sağa, sağdan sola lerzan-ı gürizan.
Kâh uçmada tüyler gibi, kâh olmada rizan. Karlar, bütün elhan-ı mezamir-i sükûtun. Karlar, bütün eshar-ı riyaz-ı melekûtun. Dök hak-ı siyah üstüne, ey dest-i sema dök. Ey dest-i sema, dest-i kerem, dest-i şita dök. Eshar-ı baharın yerine berf-i sefidi, elhan-ı tuyurun yerine samt-ı ümidi.